Arabamızın spor araba olduğu belli olsun. Yuppi diyeceğim de araba çok hızlanamadı. Ama yine de güzel. İyi geçti yani. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün daha öncekilere benzer bir oyunumuz var arkadaşlar. Polis oyunu da vardı bu şekil. E, askeri oyun da vardı. Şimdi de Amerikan sokaklarında işte spor arabayla gezme oyunu diye geçiyor oyunumuzun adı. Ama haritamız aynı. Haritada hiçbir değişiklik yok. Sadece e, arabada bir değişiklik var. Zaten oyunu gördüğünüzde anlayacaksınız. Bundan birkaç gün önceki videomda arkadaşlar bir polis oyunu çekmiştim. Hatırlıyorsanız yine aynı sahneler vardı. Harita olarak tamamen aynı. Sadece neyimiz değişik? Arabamız değişik. Adamlar farklı farklı arabalarla aynı haritayı oyun yapmışlar. Ama güzel olmuş. Şimdi buradan şeyi değiştirebiliyoruz. Kontrolü değiştirebiliyoruz. Evet, kontrolü değiştirdik. Şimdi Amerikan sokaklarında hem hız yapacağız hem de verilen görevler var arkadaşlar. Onları yerine getireceğiz. Verilen görev nedir? İşte bize göstermiş olduğu yere gidip orada bir sarı işaret var. Oraya aracımızı park edeceğiz. Haritamızın ne haritamızın arabamızın iç kısmı da böyleymiş. Yine mükemmel büyük bir direksiyonumuz var. Sadece direksiyona önem verilmiş yalnız. Arabanın içine fazla önem verilmemiş. Birinci bölümü bitirmiş olduk. Şimdi ikinci bölümdeyiz. Şuradan atlama yerinden bir atlama yapalım bari de. Arabamızın spor araba olduğu belli olsun. Yuppi diyeceğim de araba çok hızlanamadı. Ama yine de güzel. İyi geçti yani. Her zamanki gibi yine oynamak isteyen arkadaşlarımız için açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan indirip oynayabilirsiniz arkadaşlar. Oyun çok yüksek bir boyutta değil zaten. yetmiş seksen megabaytlık bir boyutu var. Tamam. İkinci bölüm de bitti. Şimdi üçüncü bölümdeyiz. Oo, hava kararmış. Işıklarımızı açalım. Kornamız da bozuk gibi çalıyor yalnız. İçine su kaçmış gibi duruyor. Contain. Tamam, bu da bitti. Bu sefer parkın içinden gidelim ya. Farklılık olsun. Allah.
Arabada çok ses var yalnız ha, öyle böyle değil, uğultulu bir ses var. İçinde çok daha farklı ses geliyor. Dışındayken o kadar ses yok da içinde bir farklı ses geliyor. Yani araba <laughs> dizel anlaşılan, bütün motor sesini duyuyoruz. Hı, hı. Yağmurda da üstü açık arabayla ne bileyim yani pek iyi olmaz ama. Allah, yandık la. O nasıl oldu? Dur bakalım. Üstü açık arabaya zıplayarak binebilecek mi? Uuu, bindik. <laughs> Dersem yalan olur. Binme tuşuna bastım. B M W çekil B M W. Anahtarını aldırma bana. Yağmur yağınca mübarek tekerler kaymaya başladı yine. Lan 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 lan. Freni de tutmuyor. Yani az daha uğraşsalar arabanın göğüs kısmını yapacaklarmış da. Yapan kişi alelacele yapmış anlaşılan. Bu kadar yeter diyerek baştan sağmış. Araba hız arabası diye geçiyor ama arabayla hiç hızlanamıyoruz mübarek. Evet, yağmur gürültüsü patırtısı bitti. Şimdi sessiz sakin bir sokakta güneşli bir güne merhaba diyerek oyunumuza devam ediyoruz gençler. Yağmurlu ve karlı havayı niyeyse sevmiyorum ya. Karanlıkta oyun oynamayı. Allah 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 Allah. Kaza oldu, çok kötü oldu. Yalnız arabamız da güzel ha. Fena. Hemen ışıklarımızı açmayı ihmal etmeyelim. Umarım bu videoyu beğenenin bu böyle güzel bir spor arabası olur arkadaşlar. Allah nasip etsin diyelim inşallah.
Lan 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 akıllı niye döndün? Sinyal ver bari. Bir de tut tut edip korna çalıyor. Sinyal ver de ben oraya döneceğini bileyim. Aman ışıkları açmayı unutmuşuz. Mübarek şu geniş far, şu da uzun far. <laughs> Arada çok fark var. Hmm, daha önceki oynadığım oyunlarda burası yoktu. Burası farklı bir yer olmuş. Hmm, hmm. Contain yine devam yok. Beğenmiyoruz gençler. Şimdi beğenme butonuna basacaksın da Google Play'e gireceksin de. Oo, uzun iş. Ha, bu sefer harita kısaymış. Oyuna biraz heyecan katmalar lazım ya. Hep standart görevler olursa olmuyor. Atlayalım şuradan. Hadi hadi koçum. Evet. Güzel atladık ama ha. Geri vitesi el freni diye kullanıyorum ya. Yoksa olmuyor yani. Hmm.
Bu sefer görevim biteceği zaman arabadan atlayacağım. Bakalım nasıl olacak. Araba gitsin görev yerine, ben ineyim. bir, iki, üç. Aa, ben indim ama yine de görev bitti. Demek ki benim gitmem önemli değil. Araba gitse yeterli. Yağmurlu bir gün yine. Arabamıza binelim. Üstümüzü de kapatsak aslında iyi olacak da kapatamıyoruz. Garibanlığın gözü kör olsun diyelim. Lan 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 lan. Evet. Garaj diyelim ve böylece videomuzu bitirelim arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Oyun da güzeldi ama e, harita olarak hep aynı, sadece arabalar değişiyor. Bu ve buna benzer videolar sizlere seri şekilde atacağız arkadaşlar. Siz yapmanız gereken tek şey nedir? Like atıp yorum yapmanız veya oynamamızı istediğiniz oyunları söylemeniz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Like atıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz, selametle.